Kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla huzurlarınızdayız. İddianame tamamlandı. HDP'li Semra Güzel için istenen ceza. Dokunulmazlığı kaldırılan HDP milletvekili Semra Güzel hakkındaki iddianame tamamlandı. Güzel'in silahlı terör örgütüne üyelik suçundan 15 yıla kadar hapsi istendi. Dokunulmazlığı kaldırıldıktan sonra yurt dışına kaçmak isterken yakalanan HDP Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel hakkında silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan 15 yıla kadar hapis cezası istendi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Parlamenter Suçları Soruşturma Bürosu'nca hazırlanan iddianame Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. İddianamede Semra Güzel'in silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan 7 yıl 6 aydan 15 yıla kadar hapiste cezalandırılması talep edildi. Güzel'in PKK'nın amacını benimseyerek örgütün hiyerarşik yapısında yer aldığının belirtildiği iddianamede bu surette verilecek görevleri yerine getirmeye hazır olduğu, iradesini örgüt iradesine terk ettiğinin vurgulandığı öğrenildi.